Evet arkadaşlar, bugün Çamlık'tayız. Ulaş Çamlık. Böyle bir gezinti yapalım dedik. Ama şu lanet fabrika, şurada bir lanet bir fabrika var. Sesi hiç durmadan hiç durmuyor. Har har har. Sesi hiç kesilmedi. Mert, ne yapıyorsun burada oğlum?
Çam sakızı topluyorum.
Çam sakızı topluyorsun. Aferin sana. Var mı çok çam sakızı?
Şurada var. Bunları topluyorum.
Şurada var. Aferin. Yani gördüğünüz gibi yani tabii bizim insanlarımız da çok duyarsız. Böyle yemişler çöplerini her tarafa atmışlar. Şöyle bir baktığınızda yani çevre düzeni sıfır. Böyle bir şey olabilir mi yani? Yediğin içtiğini hiç olmazsa çöpe at. Oraya bırakma. Çok güzel bir mekan aslında ama işte dediğim gibi yani şu karşıdaki lanet fabrika huzuru bozuyor maalesef. Çok ses yapıyor. Bir de böyle çöp atmasalar ya daha iyi olacak. Biraz sonra motorumuza bineceğiz. Motorumuzla bir görüntü çekeceğim size. Evet, burada yavru burada yatıyor yavru. Şöyle çekelim yavruya. Güzel bir temizlik yaptık. Pırıl pırıl oldu. Şöyle bakalım. Kilometremize bakalım bu arada. Kilometremiz şöyle çekebilirsek. Evet, 9548. Evet, daha 10.000 olmadı. Maşallahsı var, pırıl pırıl. Yani böyle Çamlık güzel aslında, güzel bir yer burası ama dediğim gibi yani maalesef insanlarımız çok duyarsız. Karşı tarafta mesela yemişler içmişler, bütün çöpler atmış adam ya. Yediğini içtiğini buraya atmış. Yapacak bir şey yok yani, bu insanlara hiçbir şey anlatamazsın. Mert, şimdi Çamlık'tan eve doğru hareket edeceğiz.
Çam sakızlarımız nerede?
Çam sakızlarımızı da topladık. Şöyle çekeyim seni. Neredeyiz biz oğlum? Çamlık'tayız. Buradan böyle dereye doğru gidiyorsunuz. Bir deremiz var. Orasını da göstereyim sizlere. Şöyle binelim. Bin bakalım Mert.
Şöyle bir devam edelim bakalım. Evet, böyle havada hafiften bir kararmaya da başladı.
Baba dedem evde mi?
Tamam. Hava böyle kararmaya başladı. Şimdi şurada bir eski köprü var. Aa, burasını kapatmışlar. Eskiden burası. Bir hafta önce geçtim buradan, burası açıktı. Kapatmışlar yani. Yani amaç nedir bilmiyorum ama biz buradan geçeriz. Evet, böyle kazmışlar Mert burasını. Oo, oturduk. Olamaz. Mert'im. Evet arkadaşlar, oturduk. İn yere oğlum. İn yere oturduk, vallahi oturduk. Gerçekten oturduk. Bekle. Arka lastiklere oturdu.
Baba sen biraz
Ya burasını niye kazdın kardeşim? Niye kazdın? Evet, çıktık. Niye kazdın kardeşim burasını sen?
kurtuldun.
Evet, kurtulduk. Kazmış adamlar ya. Ya niye kazıyorsun orasını ya? Yani nedir yani amacın burasını kazmak?
Çok çok arkadan geldim. Ama o kadar da değil.
Toz geldi mi bayağı üstüne?
Yani bayağı bir yok ama. Yani insan
Evet, şimdi sizi bir eski köprüye götüreceğim. Eski Ulaş'tan geçen bir köprü. Mimar Sinan yapmıştır bu köprüyü zamanında. Köprümüzü böyle şöyle bir çekelim. Köprümüz şurada, evet. Eskiden yol buradan geçiyordu. Şu karşıda gördüğümüz yol yeni yol zaten. Mert. O karşıda gördüğümüz yeni yol. Burası Mimar Sinan'ın yaptığı eski köprü. Şu an görüyorsunuz burası nasıl temiz akıyor su. Ama şöyle bir 100 metre ileride fabrikalar tüm pisliklerini boşaltıp yani suyumuz pis akıyor. Şuradan da şöyle çekelim. Köprümüzü şöyle bir size daha iyi göstereyim arkadaşlar. Şöyle 3 tane böyle
baba düşecek.
geçiş yerleri var. Evet, burası bayağı bir derin.
Yani demek istediğim, maalesef Trakya'mızı bu fabrikalar falan hepsi katletti. Yani şurada hiç olmazsa biraz temiz akıyor suyumuz. Ama dediğim gibi ileride su bayağı bir pisleniyor. Şurada karşıda metraj yazmışlar. Yani buradan eskiden burasını komple sel aldı. Bayağı bir büyük sel geldi ve şu kısmı komple sel aldı. Ama derenin üstüne kesinlikle su gelmedi o zaman. Adam nasıl yaptıysa yani dereden su hiçbir şekilde üstüne çıkmadı ama yan tarafları komple su aldı. Bu kısımlar.
Ay
Yani dediğim gibi işte yeni köprümüz de bu. Yeni dediğim bu da en az 35-40 senelik bir köprüdür. Dediğim gibi şimdi geriye döneceğiz ama o yoldan geçmeyelim. Çünkü o yolda battık. Motor bayağı bir battı. Bakalım şuradan ileriden bir yol varsa oradan geçeceğiz. Yani şurasını aslında bir insan güzelleştirir. Hiç olmazsa eski bir köprü olduğu için ya buna bir dediğim gibi yani bir geçit ya buraya. İnsanlar yürüyerek geçsin. İlerisini kapatmışlar. Saçma sapan yani bir şey. Eskiden yani askerler sonuçta buradan geçiyormuş. Ordu bir şekilde. Yani burası böyle bayağı bir alçak. Şurada 1, 2, 3, 4 tane kanalımız var. 4 kanal şeklinde yani köprü. Mert gidelim. Neyse bir dönüş yoluna geçelim. Evet şimdi dönüyoruz bakalım.
ben de taş.
Yani bu köprüyü size göstermek istedim. Normalde Çorlu'dan Edirne'ye E5'ten gidiyorsanız bu köprü üzerinden mutlaka geçiyorsunuz. Eskiden yolumuz buydu. Buradan geçiyorduk. Ama işte yeni köprü yapıldı ya, bu köprüyü komple iptal ettiler. Ya biraz restorasyon yapsalar aslında kötü mü olur? Ama maalesef yapmıyorlar. Efendim oğlum?
Ama bak ben de buralara taş atıyordum bak orada da bak hani vardı ya yapraklar.
Evet, aynen. Bakalım şimdi çıkışımız nereden olacak? Gerçi buradan çıkarız ama. Ya orasını ya niye kazıyorsun orasını ya? Kazmanın sebebi nedir yani? Evet, şu an eski yoldan ilerliyoruz. Bu eski yol orijinal ana yol, yani 1980'lerde kullanılan yol. 1980'lerde bu şekilde bağlantı yapıp oradan çıkıyorlarmış.
Yani normal şimdiki yeni duble yollarımız. Buradan çıkacağız artık bir şekilde. Çünkü oraya girmeyeceğim, bayağı bir zor geçtik oradan. Buradan şöyle bir çapraz geçebiliriz herhalde ama çok da yoğun aşırı bir trafik var. Şöyle çapraz girsek motorumuzun altı vurmaz. Evet. Böyle girelim. Yani Trakya'mızı mahveden fabrikalar bunlar işte. Komple her tarafı doğayı katlettiler. Yapacak bir şey yok yani. Her zaman söylediğimiz kelime. Yapacak bir şey yok. Aslında yapacak çok şeylerimiz var ama maalesef kısıtlı. Arkadaşlar şu an dönüş yolundayız. Çorlu. Ulaş Çorlu yolundayız.